çıkabilirsiniz. İsterseniz ders çalışabilirsiniz. Gerçi insan olsanız da yeter bana. Hocam sınıfta mangal yapabilir miyiz? <laughs> oğlum burası piknik alanı mı? Ne pikniği? He doğru hocam okul burası. Yok oğlum burası okul da değil. Baksanıza arkadaşınızın diline. Cık, cık, cık. Dur, estağfurullah. Cık, cık. Lama kim ya. olabilir mi ya? Hayvanat bahçesi olunca artık burası. Gerçekten şu dilini içeride tutardık ya. Cidden korkuyor bu çocuğum. Yok hocam korkmayın aşıları tam. Mesela bir video Ya kafayı sıyıracağım da. Kardeş ne oldu ne bağırıyorsun ya? Ya anneme dedim ki beslen mi mı hansı koy dedim. Et de döner koymuş. Uuu kanka biraz bana da versene ya acıktım. Tamam merak etme yedikten sonra kemiğini sana verecek. Oğlum bak zinirlendirme beni. Ne dedim ben şimdi ya? Oğlum bana köpek demeye ben anlamıyorum muyum sen? An Usta bunun kemiği sert diyor ama yemez. Yok yok o yer ya o Sivas kangalı gibi her şey kemiği. Oğlum bak benim uğraşma zaten kaslarım ağrıyor. Bugün spora gitmedim. ne biçim kas ya? Tüp estağfurullah. İçine çorap koymuş kas diyor bir de. Oğlum ne çorabı bunlar kas ya? Abi spor yapıyor. Ha ha aynen öyle olmuş. Ben ne yesem ya acıktım da. Sabah kahvaltı yaptın mı? Ya yaptım da az yedim. Ne yedim? Fıstık yedim. Tüş Hızlı bir su içtim. Hızlı. Ne He. çok kahvaltı oldu. Usta sen nerelerde Niye yemiyorsun? Ben bu saatlerde yemek yemiyorum. Ben bu saatlerde yemek yapıyorum. Dikkat ediyorum vücuduma. He ee, anladım. Evet. Bu ayraklar, imhaplar, kalori vücut için çok zararlı. Bak doğru söylüyorsun. Fazla kalorifer zararlı. Az yakmak lazım kalorifer, çok sıcak oluyor. Çok sıcak. Uy. Nasıl yiyor? Bunun içinde et yok. Hatta hiçbir şey yok. nasıl et döner Sadece ekmek koymuş. Dur bakayım içinden not kağıdı çıktı. Ne yazıyor ya? Oğlum kusura bakma evde et kalmamış. Sanki içinde et varmış gibi hayal ederek ye. Ben senin hayal gücüne inanıyorum. Ya anacığım bu ne nedir ya? Ben kantine gidiyorum abi, bir şeyler Ya sen kantine gitme, aç kalırsın. Niye oğlum? Ya kantine köpek maması satılmıyor ki. Çok komiksin. Ya çocuğum biz de kantine gidelim mi? Simit alırız, bir de yanına ayran alırız. Hmm, ayran mı seviyorsun? He, ayran seviyorum. Hem de tuzlu. Ben ayran sevmiyorum, hiç de ortak yönümüz yok. Neden ben üzünlüyüm? Ayran içmiyelim o zaman. Başka bir şey içelim. Çay canla içerim. Meyve suyu. Abi de meyve suyunu çok severim. Ben kafayı seviyorum. Hmm, bu neyle seviyorsun meyve suyu? Karpuzlu. Abi ben de karpuzlu seviyorum. O zaman ben karnak. Biz seni alin, bir daha meyve suyu alin, alin iyi aldat gel çabuk ol geç gelirsin neler etme tamam mı tamam tamam bak gidiyorum çay canı üzlersin beni ya sanki yurt dışına çıkıyorsun bir kat yukarı çıkacaksın gidiyorum o zaman ya hadi git artık ya ne gibi gidip sen alsana ya şimdi bu sivrisine olduğu için kanatlarıyla hızlıca gider alır gelir hissediyorum bunun içinde et döner var hmm. Ay yiyorum. Uy, ısırdım. Gerçekten et tadını hissedebiliyorum. Gerçekten hayal ederek yiyor şu an. Şu cam açsana kanka ya, yemek koktu. Sınıfı iyice esnaf lokantasına çevirdim. Ne bağırıyorsun ya? Ya açmadım, üşüyorum ben. Tamam açma üşüyorum. Ben üşüyorsam mutluyum. Ya canım açma, üşüyorum. Üf, tamam ya, bağırma. Açmıyorum. Merzifon eşeği gibi bağırıyor ya. Ben geldim Çaycan. Aldım Aa Sen gelene kadar öğlen arası gittin ya. Tövbe estağfurullah. Urfa'dan mı geliyorsun ya? Yok kusura bakma Çaycan. Yolda trafik vardı da geç kaldı. Trafik mi vardı? Ablacığım bir kat yukarıdan geliyorsun. Ne trafiği ya? Yok kızma bana Çaycan. Neyse teşekkür ederim. E? Meyve suyun nerede? Yolda gelince dayanamadım. İkisini de içtim. Uy. Ha, şimdi kuru kuru nasıl yiyeceğiz ya? Alırsan bununla ye. Bu nedir ya? Hamsi suyu. İçinde hamsi parçacıkları var. Hamsi suyu mu? <laughs> ya vitamin kaynağıdır o. Bu nedir ya böyle? Ne kadar tuttu sivi? Ya bu benden mi olsun. Çaycan parası önemli değil. Zaten vermeyecek. <laughs> Çok susuldum ya. Bahçeye mi çıksam? Oyun mu oynasak ya? He ya. Horon oynayabiliriz aslında. Of öyle değil. Halay tarzında bir oyun. Ya kelime oyunu oynayalım mı? Oh, bak bak bak. Kelime oyunu oynayalım mı? Tatlı olduğunu sanıyor herhalde. Hmm. Ee, baksana suratı ya. Tüp estağfurullah. Ne kadar çirkin oldu ya. Ben çirkin değilim. Ne mi çaycan? Yok ya. Sen aşırı güzelsin. Gel ne 5 yaşındaki çocuklara döndü ya. Şimdi ben size kelimeyle ilgili sorular soracağım. Siz de kelime bilmeye çalışacaksınız. Bunu en son ilkokulda oynuyorduk ya. Eee ödül yok mu ya? Tamam ne olsun ödül. Siz hamsi ısmarlasın bence. Oğlum sen hamsiden başka bir şey bilmiyor musun? Ya biliyorum tabii ki. Mesela çıpra. Oğlum o da balık. Bence sınıfa tatlı ısmarlasın. Hem de oluşuyor. Başlıyorum. E, kelimemiz beş harften oluşuyor. E, böyle genelde güzel kokan bir şey. Çorap. Ne çorabı ya? E, çorap beş harfli. Güzel kokan bir şey diyorum. E, tamam benim çorabım güzel kokuyor. Kız ne olabilir ki bu ya? Peki bu kelimede harfi var mı? Yok. Hangisi olabilir? O da beş harfli. Bunlar bu zekalı. telefon jokeri mi kullanabilir miyim? Yarışma programı mı ya? Bu ne telefon jokeri? Arkadaşlar güzel kokan bir şey diyorum. İkinci harfi e i nasıl bilemezsiniz ya? Bir dakika zekamı kullanacağım şimdi. Yani bilemeyeceksin o zaman. <laughs> uy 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 uy. ne kadar komik ya değil mi? Tövbe estağfurullah. Gülüşe bak ya. İlk harfe yumuşak G olabilir mi? Al Böyle değil ya. Genelde erkekler kadınlara hediye olarak alıyor. Çiçek. Doğru sonunda yani. Evet, bana her hafta bir hediye deseydin ben bilirdim zaten bu zoruyu. Sen bana çiçek mi alıyorsun? Ya küçük civcivim. Her hafta sana çiçek alıyorum ya. Maydanoz alıyorsun sen bana. E tamam maydanoz çiçek değil mi? Çiçek ama ya. Oğlum kıza çiçek diye maydanoz mu alıyorsun? Kaliteli yardım alıyorum. Hacer amcanın bana bunu alıyorum abi. O zaman tamam çok büyük bir Çaycan çok düşünceli biri. Bana her hafta marul alıyor. Kandırma ben. <laughs> Tövbe estağfurullah. Marul, ben. maydanoz. Bence siz topladık bir manav dükkanı açın ya. Neyse başka kelime soracağım. Ya beynimiz yandı yeter artık ya. Damaların beyni öyle hemen yanmaz yani merak et. Ama Çaycan üzüyorsun beni. Sen yapma bence hiç tatlı olmadın yani. Ya bu sefer ben soracağım ya. Bu yerden. anladım. Evet, kelimemiz bu. 5 harfi, 3. harfi J. Ne olur mu? Bence bir balık çesidi bu. Değil canım benim. Ya buna benim beynim yetmiyor, çay canım. Oğlum 3. harfi J olan kelime var mı ki ya? Ya nasıl bilemiyorsunuz ya? Mujlu olacaktı. Bu mujlu ne ya? Mujlu o Z var orada. Gerçekten çok cahilsin arkadaşım. Doğrusu mujlu. Mujlu ne ya? Mujlu o Z var orada. Gerçekten çok cahilsin arkadaşım. Doğrusu mujlu. Uf, yemin ederim çıldıracağım bu sınıfta. Kanka bir gün bana gelsenize ya. Böyle oyun falan oynarız Güzel olur yani. Ya ben her hafta senin evin önünden geçiyorum ama hiç seni görmüyor. Nasıl görmüyorsun oğlum? Ben her gün dışarıdayım. Ya sen Darıca Hayvanat Bahçesi'nde kalmıyor muydun? Taşındın mı yoksa oradan? Çok komik ya gerçekten. Ya gerçekten.